Yakın tut abi mikrofonu. Kardeş adın soyadın nedir senin?
Recep Özkan.
Hangi köydeniz?
Bayburt'un Yukarı Kışlak köyünden.
Yukarı Kışlak'tan. Yaşımız nedir?
Bravo, söylemesem iyiymiş.
Ya söyle söyle, ne oldu?
Söyleyeyim mi ki?
Sen söyle.
72 doğumluyum.
72 bak, uyanık. Kardeş gurbetten mi sen de geldin? Ne?
İstanbul'da ikamet ediyorum.
Yazdan yaza gel.
Yazdan yaza Bayburt'a geliyorum. Bir 10 gün, 15 gün burada kalıp ondan sonra da tekrar dönüp gidiyoruz.
Enerji toplayıp mı gidiyorsun yoksa şarj olup gidiyorsun?
Yok, şarj olup gidiyoruz. Şarj oluyoruz.
Devam hele, kışlakta hayat nasıl geçiyor 10-15 gün?
Çok güzel. Benim için oranın her bir köşesi ayrı bir şey.
Ağaçların altında çay içtin mi karademlikle?
Çok.
Et yedin mi?
Et yedik, çobanlık ettiğim yerlere gittim. O gözlerden çay da içtim ama onlar bizi şarj ediyorlar.
Oo, oo.
Bize bir sene yetiyor.
Yahu çobanlık yaptığım yerler diyorsun da. Bayburt'ta en güzel meslek o meslek. Niye biliyor musun?
Ama bizim zamanımızdaydı.
Bu zamanda değil mi?
Yok. Şimdi çobanlık da oyuncak olmuş.
Yapmaya. Karşılaştır. O gün nasıldı, bugün nasıl ki?
O günler daha iyiydi.
Mesela
Şu anda parasal konudan iyi. O günler çobanlık vardı, meslek vardı.
meslek vardı, saygınlık vardı he.
Şimdi herkes paranın peşinde. Paraya düşmüşler.
He.
Şimdi para var. O işte paraya dökülmüş.
Ben o daldan gitmedim ki. Benim söylediğim taraf o sabahtan sürü önüne katar çoban.
O
Şöyle yaylalara açılır.
zaman başkaydı. O zaman başkaydı.
Tertemiz bir hava.
Evet.
O güzel efendim öğlende oldu da şöyle.
İşte dedim ya, şimdi biz geliyoruz burada. Bir hafta, 10 gün, 15 gün kaldım, bizi şarj ediyor. Bir sene götürüyor.
Yetiyor yani.
Bir sene bizi götürüyor.
Kışlakta ne var ne yok? Kışlağı bana bir değerlendir.
Ha şu anda yok, şükür Allah'a hiçbir sıkıntı yok.
Sıkıntı var mı kışlakta?
Şu anda her şey İstanbul'da var.
Dışarıda derneğiz var mı? Destek oluyor mu köydeki şeylere, ihtiyaçlara, şeylere?
İhtiyaç olduğu zaman oradan destek veriyoruz köyümüze.
Veriyorsun öyle.
Veriyoruz.
Güzel.
Cenazesinde, düğününde bir ihtiyaç varsa da destek oluyoruz.
Güzel. Aman geriye durmayın. O konuda geriye durmayın.
Şükür Allah'a köyümüz o konuda geride kalmıyor.
He. Köyün eksiğine, gediğine destek olun.
Yok, şükür Allah'a. Bir sıkıntımız yok şu an.
Peki kardeş, teşekkür ettim.
Ben teşekkür